Hı?
Başlayalım. Bence bir tane daha atmak yerine.
Başlayalım. Abo.
Hafiften geçelim lobilere.
Çıkabiliyoruz değil mi direkt?
Haydi o zaman.
Oyundan. Deathmatch'ten.
Çıksam bir şey olmuyor.
Çıkın çıkın. Bir şey olmuyor.
Çıktım ben. Sesim kapalıymış.
Bir dakika, ben bir maça bakacağım.
İki skin
Allah.
Oğlum iki bir olmuş lan.
değiştirecektim.
Tamam.
Boşver boşver abi, bırak şimdi dur.
Uzun mesafeli göndereceğini işaret ediyor.
<laughs> Godzilla.
Son bir şans arıyor Fenerbahçe.
Godzilla.
<laughs>
Godzilla.
Tüm hatlarıyla yüklendi Sarı lacivertler.
Yok bugün troll yok. Ben bugün en ciddi Kemalcan Parlak'ı göreceksiniz bugün karşınızda.
Sivasspor kapandı.
Oh, ciddiyete bak.
Şu Gökhan'ın,
Dur lan, gruba değil. Bizi kim çağıracaktı?
İrfan Can'ın şey olması çok kötü oldu ya.
İrfan Can mı?
G G abi, yenildik Sivas'a ya. İnanılmaz. Vallahi bitti maç. Puh. Ne oldu Beşiktaş maçı?
O da iki bir bitti abi.
Ah, Beşiktaş da yenildi. Galatasaray şampiyon abi.
Gal dört bir abi.
Şampiyon abi. Puan durumu.
Galatasaray şampiyon.
Hadi inşallah.
Abi olaya bak ya. Olaya bak ya. seksen bir puan oldu.
Sen hangi takım Kemal?
Biz yetmiş dokuzda kaldık. Averajla şu an Beşiktaş önde. Beşiktaş gene son hafta kazanırsa gene şampiyon.
Evet. Ya şöyle üç fazla gol atması lazım Galatasaray'dan.
Evet. üç averaj buraya ekleniyor. kırk iki. üç averaj oluyor. Evet, üç fazla gol. Çok zor ya. dört sıfır falan olacak ki Beşiktaş'ta bir sıfır olacak falan böyle.
İmkanlar imkansız değildir abi. Niye öyle diyorsun?
O zaman kuruyorum grubu. Attım invite Azunyan'a.